İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Diyarbakır Kayapınar'dan sektörün en iyisi Arçel Yapı'dan sesleniyoruz. Yanımızda firma ortağımız beyefendi Faysal Araç bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Faysal Bey merhaba.
Hoş geldiniz Diyarbakır'a, Arçel'e hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederiz. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ediyorum.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum. Şimdi firma ortaklarımız Şerif Çelebi ve Şeref Çelik'le başarılı projelere imzalar atıyorsunuz. İnsanlara güzel yaşam alanları kavuşturuyorsunuz. Ve Diyarbakır'da da farklılık yaratmışsınız. Şimdi bu hizmetlerin genelini konuşmayacağız ama ben sizi bir tanıtayım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Faysal Araç kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Faysal Araç olarak biz kamu kuruluşlarında daha çok hizmet işlerini sunmaktayız. Şeref Çelik'le beraber ortak şirketlerimiz vardı.
Evet.
İnşaatta Balıkesir'de iki proje yapmıştık. Diyarbakır'da da büyük ve farklı bir proje özentisi içerisindeydik.
Evet.
O maksatta biz 2015 yılında üçüncü bir Diyarbakırlı iş adamı ortağımız inşaatçı ile beraber şirket kurduk ve bu projeyi yaptık.
Evet.
36 dönüm alan üzerinde Diyarbakır'ın en önemli yerinde bir proje yapmaya başladık.
Evet. Şimdi Kayapınar'dayız. Projemizin adı da Arçel Yapı bünyesinde değil mi?
Arçel Yapı.
Arçel blokları anladığım kadarıyla.
Evet.
Kaç blok var? Kaç daire oluşturdunuz şu anda?
9 blokluk bir site yapıyoruz. Bu sitemizde 230 daire, 12 tane de dükkan var. 200 ya da 22 tane, 250 civarında bir proje geliştirdik burada.
Evet. Evet. Peki şimdi burada çok güzel yaşam alanları da var içerisinde ama yani burayı bir konuşalım öncelikle. Sosyal alanlarla birlikte ne tür hizmetler var dairelerde? Daireler ne tip daireler? Yani 3+1 mi 4+1 mi?
Daha çok iki proje üzerinde durduk. 3+1 ve 4+1 Diyarbakır koşulları biraz buna hitap ediyor. Bu 3+ ve 4+1'le de biz tüm yapım inşaatları biraz dolaştık. Farklı ne yapabiliriz burada?
Evet.
Büyüyen ve küçülebilen mutfak geliştirdik. Onun üzerine bayağı kafa yorduk.
Raylı bir sistem var tavandan.
Evet.
Mutfağı yazın ve kış durumuna göre herhalde ileri geri hareket ettirip büyütüp küçültebiliyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Yazın Büyük balkona ihtiyaç var Diyarbakır sıcağı dolayısıyla. Mutfağı biraz küçülttü, balkonumuzu büyütüyoruz. Kışın da büyük mutfağa ihtiyaç olması münasebetiyle mutfağı büyütüp balkonu küçültüyoruz. Önemli proje farklılıklarımızdan biri o. İkincisi her ebeveynde birer sauna yaptık.
Evet.
İnsanlar kendi hijyenik ortamda evinde saunada rahat etsinler diye farklı bir sauna yaptık.
Evet.
Bununla beraber çok farklı bir mimari proje çizdiğimizi düşünüyoruz. Yeşil alana çok önem verdik. Binalarımızı yüksek katlara çıkararak yeşil alanın gelişmesini sağladık. İki tane havuzumuz var. Bir aile havuzu, biri olimpik havuz. Yeşil alanımız bayağı büyük bir yeşil alan.
Geniş tuttunuz orayı biraz herhalde anladığım kadarıyla.
Geniş tuttuk. Bununla beraber piknik köşesi diye bir köşe yaptık. Takriben 200 meyve ağacı oraya ekiyoruz. Şelalesiyle
Oturma alanları var.
oturma alanı var, kamelyaları var ve pişirme alanı bu.
Kamelyalar var herhalde. Yani barbekü dediğimiz, evet.
Barbekü tarzı pişirme alanları yaptık ki insanlar kendi pikniği kendi bahçesinde yapsın uzağa gitmeden.
Evet.
Biz bunları yaptık. Çok değişik ağaçlar, yeşil alan yarattık diye biliyorum.
Yani şöyle bir şey, evet, şöyle bir şey diyebiliriz. Aslında burası bir sosyal tesis yapmışsınız. Sadece yaşam alanları değil. Yani dışında insanlar hani dışarıda aradıkları özel yerleri burada siz kendilerine tamamen temin etmişsiniz yani açıkçası.
Aynen ana hedeflerimizden biri.
Basket sahaları var çünkü, değil mi? Spor alanları var, spor aletleri var.
Bütün bunlar mevcut. Zaten röportaj şeyde de görülecek, arkadaşlar kamerayı aldılar. Bir de biz bunu önemsedik. Biz girişimize bir tane fırınla anlaştık. Her türlü gıda mamulleri, ekmek, unlu mamulleri üretecek.
Evet.
Bir tarafta market, yani sitenin girişinde marketi, fırını, yaşam şartlarını zorunlu kıldığı hizmetine sunmayı da önemsedik.
İnsanların evet. Evet, evet. Peki Arçel Yapı temelden başlayan bu hizmette neye önem verir? Yani kullandığınız malzemeler de önemli sonuçta. <clears throat> Kaliteli birinci sınıf malzemeler herhalde kullanıyorsunuz.
Biz bütün malzemelerimizi şunu prensip ettik. Yani temelden başlayarak demir ve beton en önemli şey, bunu müşteri bilmez ama biz ve vicdanımız biliriz.
C30 mu kullanıyoruz temelde, ne yapıyoruz?
Ben onu şimdi hangisini kullandığımızı tam hatırlayamam ama şunu önemsedik. Yani yapı denetimi çağırarak biz üç ortak olarak dedik ki günahımız ve balımız boynunuza, hiçbir şeyi eksik kullanmayacaksınız.
Evet.
Demiri, betonu, zorunlu şeyleri.
Evet.
Görsellik, herkes görselliği güzel yapar.
Güzel satar, kötü yapar, az satar.
Evet.
Ama bu vicdani mesele, ben Marmara depreminde bunu örnek seçtim kendime. İnşaat yaparsam Marmara depreminde dört tarafı yıkılmış binalar gördük, kül olmuş binaları gördük. Ortada dimdik duran bina gördüm. O gün dedim ki ben bir gün inşaat yaparsam Allah korusun inşallah o depremi kimse yaşamaz. Bizim binamız böyle dik duracak dedim.
Evet.
Ben o rüyayla yola çıktım inşaatta.
Kendinize evet.
İnşallah öyle bir şey Türkiye yaşamaz. Hiçbir insan yaşamaz ama yaşarsa bu binalar dik duracak hedefiyle yaptık.
Evet.
Onun dışında seçimleri, kaliteyi hep seçtik. Vitra grubunu reklama girmiyorsa genelde Vitra ile çalışmışız. A'dan Z'ye kadar o ürünleri kullanmışız.
Evet.
Onun dışında da görsellik olarak kağıdı İtalyan seçmişiz, ne bileyim vesaire.
Yani duvar kağıdımız, tavanımız, zeminimiz, her şey dört dörtlük. Birinci sınıf malzeme kullanıyorsunuz.
Birinci sınıf bir ürün kullandık. Siz de gördünüz.
Evet. Evet. Peki şimdi Arçel Yapı'nın tabii mutlaka bu hedefler burada bitmeyecek. Devam edecek. Neler planlıyorsunuz?
Yani biz bunu şiar ettik. Dedik ki biz Diyarbakır'da yaptığımızda sitemiz tam bittiği zaman bunun gibi bir site şu an itibariyle olmaması hedefindeyiz. Birinci olmak hedef. Bundan sonraki hedefimiz bundan daha güzelini yapmak ve eksik kalan, içimize uhde kalan eksikleri yeni projede uygulamaktır inşallah.
Evet. Ya burası sizin aslında bir nevi göz ağrınız olan bir noktadayız. Buradaki tabii yapmış olduğunuz hizmetin dışında ufak tefek eksiklerinizi de görüp yeni projenizde onları da tamamlayıp ultra lüks bir yaşam alanı insanlara ulaştırmak adına mücadele edeceksiniz.
Aynen, çok güzel yorumladınız.
Evet, peki. Toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Arçel Yapı'nın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Diyarbakır halkına bir teşekkürünüzle birlikte son sözlerimiz.
Bizi duyan herkesi herkese önerim şu: gelip bir bizi ziyaret etsinler, bir yerimizi görsünler, eksiklerimizi bize anlatsınlar. Biz eleştiriden de kaçmıyoruz. Yani her yaptığım işte ben bir anket yapıyorum.
Evet.
Topluma beğendirmek adına. Bu nedenle siz konuğumuza teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizi izleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ediyorsunuz. Ben sizinle inşallah diyelim ama ben sizinle tanışmamış kişileri de aynen sizin dediğiniz gibi buraya davet edelim.
Hayırlı bir iş olmasını diliyorum.
Gelsinler, proje alanımızı bir gezsinler, bizimle tanışıp bir çayımızı kahvemizi içsinler. Şu anda örnek tip dairenin içerisindeyiz zaten.
Hı hı.
Hem buradan da yola çıkarak nasıl bir alanda oturacaklarını kendileri daha iyi gözlemlerler. Bu sayede herkesi buraya davet edelim. Peki size teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Firma ortaklarımız Şerif Çelebi ve Şeref Çelik'e de teşekkür edelim. Burada çalışan bir sürü emekçi kardeşimiz var. Onlara da teşekkür edelim. Onlar da sonuçta gece gündüz burada mücadele ediyorlar. Bir an önce projeyi bitirip insanlara yaşam alanını kavuşturmak adına. Başarılarınız daim olsun. İnşallah yeni hedeflerinizde, projelerinizde tekrar sizinle buluşmak dileğiyle o zaman.
Allah hepimizi muvaffak etsin. Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Ortaklarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Beni dinledikleri için.
Evet, evet. Evet, çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Diyarbakır Kayapınar'dan sektörün en iyisi Arçel Yapı'dan firmamızın ortağı Beyefendi Faysal Araç'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.